Ha, oradan paket.
Otobüs biraz daha geri gelebiliyor mu arkadaşlar? Nazım Bey, üstteki monitörleri kıssın. Otobüs biraz daha geri gelebiliyor mu arkadaşlar? Otobüs biraz daha gelebiliyorsa, yoksa tamam, zorlamayın fazla arkadaşlar. Nasılsınız sevgili Gölbaşılılar, iyi misiniz? Hoş bulduk. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. bir Kasım'da Kemal Kılıçdaroğlu'na yol arkadaşı olacak mısınız? Olacak mısınız? Olacak mısınız? Yüreğinize, nefesinize sağlık. Ben sizleri fazla bekletmeden izin verirseniz aramızda bulunan belediye başkanlarımızı, milletvekili adaylarımızı takdim edeceğim. Hemen ardından sizleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyla, Anadolu'nun Kemal'iyle, bir Kasım'ın başbakanıyla ben sizleri baş başa bırakacağım. Kadın kolları yöneticilerimiz aramızda Fatma Köse hemşehriniz, Ayfer Cömert aramızda, hoş geldiniz diyorum. Kesmetepe Belediye Başkanımız Vakkas Açar aramızda. Şambayat Belediye Başkanımız Necdet Arıcı. Yayla Konak Belediye Başkanımız Hasan Karakaya. Bizlerle sizleri buluşturan ilçe başkanımız İlhami Ulu aramızda. Sevgili il başkanımız Abuzer Tanrıverdi. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorlar. Sevgili Gölbaşılı hemşehrilerimiz, yirmi altıncı dönemde sizlerin oylarıyla seçip Ankara'ya göndereceğiniz Adıyaman'ı temsil edecek milletvekili adaylarımızı takdim ediyorum. Sıddık Şahin, o sizin kızınız, ablanız, canınız, Gölbaşı'nın öz evladı Fatma Ulubey. Deniz Çakmak, Hakan Kılıç ve Zeynep Saya. Teşekkür ediyoruz milletvekili adaylarımıza. Sevgili Gölbaşılılar, zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Cumhuriyet Halk Partisi Zamanı geldi mi? Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun başbakan olma vakti geldi mi? Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Balkonlarından, camlarından, iş yerlerinden Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingini izleyen sevgili Gölbaşılar çok teşekkür ediyoruz. bir Kasım'da Kemal Kılıçdaroğlu'na yol arkadaşı olacak mısınız? Olacak mısınız? Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir Kasım'da başbakan yapacak mısınız? Yapacak mısınız? O zaman ben sizleri bir Kasım'ın Başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu ile baş başa bırakıyorum.
Evet sözcüğü en çok kadınlardan çıkıyordu. Size yürekten teşekkür ediyorum. Bir şeyi sakın unutmayın. bir Kasım sonrası bütün umudum bu ülkenin kadınlarında. Çünkü siz çocuklarınızı nasıl seviyorsanız vatanınızı ve bayrağınızı da öyle seviyorsunuz. Size inanıyorum, size güveniyorum. Kadınların çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Eğer bir evde akşam tencere kaynamıyorsa en büyük dramı evdeki kadın yaşar. yaşar. Dolayısıyla eğer bir evde bir genç çocuğumuz, kızımız işsizse o evde huzur yoktur. Ben size kadınlar söz veriyorum. Evinizin huzuru için, evinizin bereketi için sonuna kadar çalışacağım. Sonuna kadar. Zaman zaman propaganda yapıyorlar. Efendim C H P iktidara gelirse sakın oy vermeyin, bütün sosyal yardımları keser. Hiçbirisini kesmeyeceğim. Hiçbir ailenin geliri yedi yüz yirmi liranın altında olmayacak. Her ailenin geliri olacak. Her ailenin sigortası olacak. Ve para için de kadın banka hesabı açacak. Bankada. Aileye para kadının banka hesabına yatacak. Kadın gidecek, parasını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Kimseye muhtaç etmeyeceğim. Hiçbir evi, hiçbir evi. Sosyal yardımlar kesilecek diyorlar. Hiçbirisi kesilmeyecek. Tam tersini artıracağız. Onlar yedikleri kadar yediler. Malı götürdüler. Dünyalıklarını yaptılar. Allah'a şükür benim öyle bir derdim yok. Benim aldığım maaş bana yetiyor. Mütevazi bir evim var. Benim derdim bu ülkenin gencecik çocukları işsiz kalmasın.
Çocuk üniversiteyi bitiriyor, liseyi bitiriyor, askere gidip geliyor. İş, iş yok. Niye iş yok? on üç yıldır iktidardalar. Hiç şunu söylediler mi? Biz işsizliği şöyle çözeceğiz. İşsizlik sorunuyla mücadele edeceğiz. Böyle bir laf duydunuz mu? Çünkü onların çocukları işbaşı yaptı, sizin çocuklarınız işsiz. Onların derdi sizin çocuklarınız değil. Benim derdim de sizin çocuklarınız, bizim çocuklarımız, bizim gençlerimiz, bizim umutlarımız. Ayrıca kadınlar, size bir sözüm daha var. Bir sözüm daha var. Çocuklarınızı okula tam gün göndereceksiniz. Çocuklar beslenme çantası da taşımayacaklar. Öyle bir zahmete de girmeyeceksiniz. Çocuk okula gidecek, öğle yemeğini öğretmenleriyle beraber hiçbir ücret ödemeden yemeklerini yiyecekler. Ve akşam ev, o evlerine huzur içinde dönecekler. Bir şey daha yapacağım. Bir şey daha yapacağım. Okul aile birliklerinin yasasını çıkaracağım. Veli olan kadın veya baba veya anne kesinlikle okul yönetiminde söz sahibi olacak. Çocukların en iyi şekilde eğitim almalarını isteyeceğiz. Çocuklarımızın üstüne titreyeceğiz. Gerekirse yemeyeceğiz, çocuklarımızın eğitimini harcayacağız. Tasarruf yapacağız ama eğitimden hiçbir tasarrufu yapmayacağız. Taşımalı eğitimi bitireceğim inşallah Allah'ın izniyle. Nerede bir çocuğumuz var, yanında öğretmeni olacak. Atama bekleyen öğretmeni kaldıracağım. Bütün öğretmenler okullarında çocuklarıyla buluşacaklar. Ben şuna inanıyorum. Eğer bir evde huzur varsa emin olun o ülkede huzur vardır. Eğer bir evde huzur yoksa o ülkede huzur yoktur. Gencecik çocuklarımız hayatlarını kaybediyorlar. Kimi teröre kaybediyor, kimi trafik kazasında kaybediyor. Ama bunları inşallah Allah'ın izniyle bitireceğiz. Adıyaman'ın bir özelliği daha var. En çok mevsimlik işçi buradan çıkar. Giderler. Zeytin mi toplanacak? Mevsimlik işçiler gider. Pamuk mu toplanacak? Mevsimlik işçiler gider. Çoğunun sigortası yoktur. Anne, baba, çocuklar hep beraber giderler. Onların da sosyal güvenliğini sağlayacağım. Onlar da emeklilik hakkına kavuşacaklar. Onlar da emekli olduklarında huzur içinde evlerinde yaşayacaklar.
Biz bir seçim bildirgesi hazırladık. yedi Haziran'da, yedi Haziran öncesinde bir seçim bildirgesi hazırladık. Dedi ki bu ülkenin sorunları var, vatandaşın sorunu var, esnafın sorunu var, çiftçinin sorunu var, emeklinin sorunu var. Bunları çözelim. Bir şekilde çözüm üretelim. Ve çözümlerimizi ürettik, kamuoyuyla paylaştık. Sizler de şu veya bu şekilde haberiniz olmuş olabilir. Dedik ki emeklinin durumu iyi değil. Aldığı maaşı yetmiyor. Ramazan bayramında, Kurban bayramında torunundan çocuğundan kaçıyor. Ona iki bayramda birer maaş ikramiye vereceğiz dedik. Sözüm söz, vereceğiz. Onu noter senedi orada duruyor. Noter senedim duruyor orada. Taşeron işçilik var. Taşeron işçilik. sekiz yüz bin devlet dairesinde çalışıyor ama kadrosu yok. Niye kadrosu yok? Ben parayı taşerona ödeyeyim, taşeron da götürsün, işçiye ödesin. Taşeronu kaldıracağız. Devlet sen adam çalıştıracaksın, adam gibi çalıştır ya. Devlet kaçak eleman mı çalıştırır? Hepsinin kadrosunu vereceğim. Dört şeylerin kadrosunu vereceğim. Taşeron işçinin kadrosunu vereceğim. O da beni yarın işimden açar, atarlar gibi bir kaygı beslemeyecek. Huzur içinde çalışacak, aylığını alacak, evine gidecek, çoluk çocuğuna bakacak. Bizim bütün projelerimiz insan üzerine, insanın mutluluğu üzerine. Dedim ya, her evde bereket olsun, her evde huzur olsun, her evde mutluluk olsun. Bunun için mücadele ediyorum, bunun için çaba harcıyorum. Ama bunları yapmam için sizin bana yetki vermeniz lazım. Ben yetkiyi saraydan istemiyorum. Ben yetkiyi halktan istiyorum. Sizden istiyorum ben yetkiyi. Ve bir şey, bir konuda daha dikkatinizi çekeyim. Bir konuda daha dikkatinizi çekeyim. C H P'yi eleştirebilirsiniz. Vatandaşlarımız da eleştirebilirler. Hiçbir zaman dönüp demedim ki siz niye C H P'yi eleştiriyorsunuz? Eleştiriyorsa e demek ki bir haklılık payı var. Oturup dinlememiz lazım. Bakın ben geliyorum. Ayağınıza geliyorum. Buraya gelmekten de onur duyuyorum, şeref duyuyorum, gurur duyuyorum. Olabildiğince Anadolu'yu gezip C H P'yi anlatmaya, vatandaşın derdini dinlemeye çalışıyorum. Bize her türlü eleştiri getirebilirler. Ama hiçbir Allah'ın kulu çıkıp şunu söyleyemez. Siz kul hakkı yiyorsunuz diyemez. Hiçbir kimse diyemez. Hiç kimse.
Ama biz onlara rahatlıkla söylüyoruz. Siz bu ülkede fakir fukaranın hakkını yediniz diyoruz. Cebinizi doldurdunuz diyoruz. Köşeyi döndünüz diyoruz. Millet fakirleşti, siz zenginleştiniz diyoruz. Ama onlar ses çıkaramıyorlar. Zaten çıkaramazlar. Bir şey daha söyleyeyim. Ben siyasette hiçbir zaman hiç kimsenin kimliğiyle uğraşmadım. Hiç kimsenin inancıyla uğraşmadım. Hiç kimsenin yaşam tarzıyla uğraşmadım. Herkesi dinledim. Herkese kucak açtım. Allah izin verir, sizler de yetki verirseniz, eğer bir Kasım'da Başbakanlığın yolu açılırsa, size sözüm söz, oy versin vermesin yetmiş sekiz milyon yurttaşımı kucaklayacağım. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğim. Hiç kimseye bana niye oy vermedin diye kızmayacağım. Gönlümde yatan hizmet etmek. Hizmet etmek. Bunu yapacağım. Umudum bu ülkenin kadınlarında ve bu ülkenin gençlerinde. Aramızda gençler var. Gençler, size de bir çift sözüm var. Onlar sizi hep potansiyel suçlu gördüler. Bu genç mi? Mutlaka suç işler. Ben sizi potansiyel suçlu olarak görmüyorum. Ben sizi bu ülkenin umudu ve geleceği olarak görüyorum. Sizler bizden daha iyi yetiştiniz. Anneler babalar sizi büyük umutlarla yetiştirdiler. Ben size, ben size şu sözü veriyorum. Önünüzdeki bütün engelleri kaldıracağım. Bütün meydanlar sizin olacak. Bütün siteler sizin olacak. Bir şey daha söyleyeyim. Ben rahmetli Ecevit'in geleneğinden geliyorum. Rahmetli Ecevit derdi ki, ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen derdi. Biz emekliye iki maaşı insanca bir düzen olsun diye veriyoruz. Biz asgari ücret net bin beş yüz lira olsun derken insanca bir düzen olsun bu ülkede, onun için istiyoruz. sekiz yüz bin taşeron işçisini kadroya alalım derken insanca bir düzen olsun bu ülkede, onu istiyoruz. Her ailenin geliri yedi yüz yirmi liranın altında olmasın. Her ailede akşam tencere kaynasın. Bu ülkede çocuklar yatağa aç girmesin derken insanca bir düzen istiyoruz biz. Bunun mücadelesini yapıyoruz biz. Orman köylüleri var. En fakir köylüler. Çiftçi tarlayı sürüyor. Çiftçi kardeşim kendisine bu soruyu sorsun. Neden ben dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyorum? Neden? Dünyanın en pahalı mazotunu neden veriyoruz çiftçiye? Ona da sözüm var. Çiftçiye mazotunun litresini bir lira seksen kuruştan vereceğim. Hiç Ne derlerse desinler. Onlar yata bu fiyatı verirken biz itiraz etmiyoruz. Yata veriyorlar. Gemilere veriyorlar. Biz itiraz etmiyoruz. Ver. Ben çiftçiye vereceğim deyince itiraz ediyorlar. Sanıyorlar ki çiftçi traktörüyle Balear Adalarına tatile gidecek. Ya çiftçi mazotu dolduracak, tarlaya gidecek kardeşim. Tarlaya gidecek, üretecek, ekecek. Çiftçi üretecek ki bizim karnımız doysun. Çiftçi üretmezse karnımız doymaz. Soframıza bereket gelmez. Çiftçinin üretmesi lazım. Çiftçinin çalışması lazım. İki Trakya büyüklüğünde alan ekilmiyor. İki Trakya büyüklüğünde alan. on üç yıldır iktidardalar. Hiç bunlara değindiler mi? Şimdi biz söyledik, yedi Haziran öncesi söyledik. Koro halinde itiraz ediler. Parayı nereden bulacaksın, parayı nereden bulacaksın? Kardeşim sen saray için parayı buluyorsun. Ben de emekli için, ben de memur için, ben de taşeron işçisi için parayı bulacağım. Hiç kimse kusura bakmasın. Önce dediler ki parayı nereden bulacaksın? Sonra bir baktık bizim seçim bildirgesini kopyalamışlar. Kopya çekmişler. İşte Allah büyüktür. Çekersin tabii. Efendim, hepinize enişten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sevgili anneler, ellerinizden öpüyorum. Güzel bir Türkiye'de buluşmak umuduyla, huzurlu bir Türkiye'de buluşmak umuduyla, terörün olmadığı, gençlerimizin umut olduğu bir Türkiye'de buluşmak umuduyla. Fatma Hanım şöyle bir öne gel bakalım. Fatma Hanım'ı tanıyorsunuz değil mi? Onu parlamentoya göndereceksiniz. Sizin milletvekiliniz. Size güveniyorum, size inanıyorum. Hepinize en içten saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza sevgili Gölbaşılılar. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin lütfen, Allah'a emanet olun. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Teşekkür ediyor Genel Başkanımız.
Teyze yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Sayın Genel Başkan, Fuat abi son dakika açıklama yaptı. Yüzde elli iki oyumuz. He, he. Fuat abi açıkladı. Teşekkürler.
Sadece ağzını çek.
Hayır, hayır.